Videoya geçmeden önce bir duyuru yapacağım. Bu videoya yorum yapanlardan bir kişiye epik kostüm hediye edeceğim. Videoya yorum yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip kanalıma da abone olarak beni de destekleyebilirsiniz. Şimdi lafı uzatmadan videoya geçebiliriz. Merhabalar, bugün şu videosu çektim. Maçın üstüne seslendireceğim. Sebebi ise oyunda konuştuğum zaman, daha doğrusu kayıt alırken konuştuğum zaman cızırtı oluyor. Neden cızırtı olduğunu hala çözemedim. Sebebini bilenler varsa bana iletirlerse sebebini oyun içinde de konuşarak video çekebilirim. Şu anda program üzerinden seslendiriyorum video kaydının üstüne. Şu an böyle cızırtı olmuyor. Sebebini bilmiyorum dediğim gibi ama güzel böyle. O yüzden bir süre böyle sesli video çekebilirim. Şimdi midde Zuxin'imiz var. Nasıl okunduğunu tam bilmiyorum ama Zuxin'dir herhalde. Zuxin falan değildir. Yanında Chou oynuyorum. Burada farm aldırmayız adama. Zaten Zuxin hiçbir mid'e farm aldırmıyor. Roam'ın ona bir şekilde farm aldırması lazım. Yani ya Roam'la birlikte üstümüze koşacaklar. Burada zaten farmı da donduruyoruz. Bizim üstümüze gelmek zorundalar. Jungle'ları belki desteğe gelebilir. Veya Carmilla Zuxin'e bait atarak, yani Zuxin'in ona vurmasını sağlayarak kendi minyonlarını hasarlatabilir belki. O sayede bizim minyonlarımız adamların üstüne pushlayabilir. Burada güzel bir şekilde dürterek kill alıyoruz. Zaten early'de dediğim gibi çok güçlü matchup oynuyoruz. Karşıda çok iyi değil zaten. Öyle videom yoktu. Ne zamandır da çekmiyordum. Bir çekeyim dedim. Karşı çok iyi değil, yapacak bir şey yok. Bizim jungle'da niye Gus var? Onu inanın ben de bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Tercih meselesi. Ondan asist de alamadım bu arada ya. Ondan bir asist alabilseydim güzel olacaktı. Düz vuruş atayım diye de bayağı çabaladım ama Carmilla'nın W'sunun stun'ı çok uzun sürüyor. Stun'dan çıkabilseydim bir asist alırdım ondan. Karşı ormanı görüşlemeye gidiyorum. Zaten bottaki camp'ini aldı. Direkt top'a çıkmak zorunda. Başka camp'i yok. Bizim camp'i de zaten Gus almıştı. Oraya da gelemez. Ha, gideceği yer belli zaten. Burada ulti atmış Turtle'a. Herhalde stack kazanıp hızlı hızlı pasif atmak için ama bizim Gus'u kesiyorlar. Zaten jungle'da Gus güçlü değil. Hiçbir yerde Gus güçlü değil. Turtle'da vermemiz normal. Burada adamları zıplatıp çıkıyorum. Zaten bu canla daha fazla bir şey yapabilir miyim? Yapmışım. Umarım ölmemişimdir. İyi güzel. O da öldü mü? Ölmüş. Güzel. Aslında düşük canla direkt base atabilirdim ama Zuxin'in onu pasifiyle birlikte havaya savuracağını bildiğim için direkt gidip ulti atmışım. Bir kill daha kazanmış Zuxin, güzel. Zuxin'in öne geçmesi bizim için bayağı iyi. Zaten maçı carry'ler önde olduğu zaman bir Zuxin.
Char'a karşı oynamak çok zor oluyor çünkü çok fazla agresif yapabildiği için bütün haritayı açıyor bir anda. Zaten takımda Chou da var. Her türlü agresif yapabiliriz o yüzden. Karşı Blue'dan bir görüş alıyoruz. Burada flash ultim var. Bu Carmilla ölecektir diye düşünüyorum. Direkt ulti bile atmama gerek yok ama bizim Gus ne yaptı? Bir can. Ona yapacak bir şey yok. Direkt ulti de attım ama kurtaramadım Gus'u maalesef. Burada bunları sadece Bennett'i zıplatabilmişim. Beatrix dash'iyle dodge'lamış. Öndeyiz zaten. Klasik bir rank maçı. Bu arada 5 girdiğimi söyledim mi bilmiyorum. 5 girdik bu maçta. Öyle takılıyorum rankta. MTC'nin başlamasına da az kaldı galiba. 28 Şubat'ta başlıyor diyorlardı ama bu zamana kadar duyurulmadığına göre daha uzun sürecek herhalde. Burada adamı tekmeledim. Ultime gitmedim zaten keserler diye. Geri alıp bakabilirsiniz. Bence keserlerdi. Burada da bir can kalıyor. Kesemiyorum. Harbiden tamam atılacak pozisyon. Ya adama zaten flash Q atmışım, ulti atmışım yani bir şekilde ölmesi gerekiyordu bence. Ultime gitmeme gerek yoktu. Adama da hasarım yetmedi. O da trajikomik oldu. Her neyse MTC diyordum. MTC de başlar herhalde yakında. Duyurusunu geçmeleri lazım. Az bir süre kaldı diye düşünüyorum. Yani 28 Şubat olmasa bile yani ne kadar süresi olabilir ki? Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan o kadar sürmez ya. Bence Mart'ta başlar en geç diye düşünüyorum. Burada Beatrix'i güzel tekmelemişim. Direkt W ile arkasına geçip. Bu da ölürse bayağı güzel olacak. O onu güzel almış. MTC'ye de şu an bir takımım yok. O yüzden girmeyeceğim gibi gözüküyor. Bu sezon yüksek ihtimalle MTC'de oynamayacağım. MTC demek istemiyorum. Öyle demek daha kulağa hoş geliyor ama Türkçemizi kullanalım. O yüzden MTC. Biz MTC'den devam. Burada midi açıyoruz. Chou'nun pasifi çok güçlü olduğu için direkt pasifiyle birlikte midi açabiliyoruz. Hareket ettiği zaman fazladan damage kazanıyor. O sayede kuleleri vesaire rahat açabiliyor. Rakibi de güzel dürtebiliyor. Burada Xavier'i güzel tekmeledim ama içeride kaldığım için öleceğim. Zaten bu son ölüşümdü herhalde bu maçta. Saçma ölmüşüm yani. O Xavier'i de kesebilirdik diye düşünüyorum. Belki daha iyi bir noktaya atabilirdim ama zaten orada da keseriz diye çok önemsemedim. Bennett de ulti atınca, Beatrix de üstüne ulti atınca ben orada sıkıştım. O kötü oldu biraz. Ona yapacak bir şey yok.
Bu sezon MTC güzel olur diye düşünüyorum. Güzel takımlar olacak. Bakalım. Umarım Asya'da da güzel bir başarılar elde ederiz artık. Bir şampiyonluk, ikincilik vesaire güzel olur. Takımlarımızın geliştiğini düşünüyorum. Bence Türkiye serverı bayağı gelişti öncesine göre. Oyuncular da bayağı gelişti. Wildcard'dan yine bir takım çıkartabilirsek mükemmel olur. Geçen sezona güzel olmuştu. Bakalım. Türkiye serverının daha da gelişeceğini düşünüyorum. Bence Türkler genel olarak çok iyi oyun oynuyorlar. Burada bu arada direkt Xavier'i arkada boşta gördüğüm için Carmilla ile uğraşmayıp Xavier'e flash Q atmışım. Q flash. Maç çok şey değil ya. Zaten zor bir maç değil. O yüzden maç hakkında çok konuşmaya gerek duymuyorum ama bakalım. Ya dediğim gibi Türkler bence oyunculuk olarak iyiler ama Türklerin biraz bence mentalitesi yanlış. Yani çoğu Türk oyuncu bence olması gereken mentalde değil. Bu sebepten ötürü yani mesela ligimiz çok kötü. Zaten kendi oynadığım takımdan örnek verebilirim. Yani kendi oynadığım takım <laughs> neyse 0-28 oynadık. O yüzden çok bir şey demek istemiyorum. Yani direkt ligin mentalinin kötü olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Yani biz niye 0-28 oynadık? Takım içi çatışmalar oldu. Oyuna çok odaklanamadık. Yani ben daha profesyonel düşünülmesi gerektiğini düşünüyordum. O zaman anlaşamadık takımla. Ama yapacak bir şey yok. Bu Beatrix de ilk item Doğa Rüzgarı almış. Şaka gibi. <laughs> Doğa. Neyse. Takımdakilerle de bir sorunum yok bu arada. Şu an düşüneyim bir takımı. Aynen, sorunum olan kimse yok. Sadece bir kişi var. Aynen. Düşünüyorum tekrar. Yani aynen bir kişi var. Diğerleriyle aram kötü değil. Toya ile zaten hala konuşuyoruz. Güzel XP oynuyor. O da kendini bayağı geliştirdi. Çok da eğlenceli birisi aslında ya. MTC zamanı çok tartışmalarımız olmuştu ama eğlenceli bir karakteri var. MTC dışında daha çok vakit geçirseydik belki daha keyifli olabilirdi. Bu adam da Carmilla'ya gizlen almış. Jungle'ımız da kişilik olarak iyiydi bu arada. Yani oyunda çok fazla beni dinlemese de kişilik olarak seviyordum kendisini. ADC'miz zaten yakın arkadaşım da. Midimizde de diğer midi sevmiyorum ama Kazumi iyiydi.
Yani biraz daha kendini geliştirmesi gerekiyor ama kişilik olarak seviyorum Kazumi'yi de. Hiçbiriyle bir sorunum yok dediğim gibi. Yedeklerde dahil. Ama işte o süreçte anlaşamadığımız için, takım içi çatışmalar olduğu için oyuna odaklanamadık. Ya ben ne kadar oyuna odaklanalım, kavga etmeyelim, aramız kötü olsa da oyuna odaklanalım desem de oyuna çok odaklanmadı kimse. Bu sebepten kötü sonuçlar aldık. Öyle bir konuşasım geldi. Zaten MTC 3 zamanı da o sezon da aksilikler olmuştu. Yani o sezon ne yaşamıştık? O sezon lige gireceğimiz sonradan belli olmuştu. Yani çok iyi bir kadro kuramamıştık. Yani kadro da kötü değildi şimdi düşündüğüm zaman, hani kötü oyuncular yoktu ama ya mesela nasıl diyeyim, çok çalışma süremiz olmamıştı. Zaten jungle bulamamıştık biz. Bizim jungle'ımız son anda gelmemişti. Son gün jungle bulmuştum ben. Yani Waze'e son gün yazmıştım. Waze bence çok iyi jungle oynuyor ama o süreçte oyunu hiç oynamıyordu. 6 aydır falan oyunu bırakmıştı. Burada da Beatrix'i güzel atmışız yine. Yani 6 aydır oyunu oynamadığı için eli soğuktu. Antrenman fırsatımız da olmamıştı. MTC 3'te o şekilde geçmişti. Yani MTC 3'te halbuki yani kötü de değildik. İlk hafta Prestige'e karşı yanlış hatırlamıyorsam win de almıştık. Moon'a karşı kötü bir seri geçmişti. Moon'a karşı oyun dışında birkaç bir şey yaşanmıştı. Maça çok odaklanamamıştım. O yüzden sıkıntı olmuştu. Mental olarak birazcık demeç yemiştik. Onun dışında MTC 3 daha güzeldi. MTC 3'ten sonra MTC 4 benim için baya kötü oldu. Yani büyük bir düşüş oldu. O yüzden yani şu durumda olmayı istemezdim açıkçası. Bence iyi bir takımda oynamayı hak ettiğimi düşünüyorum. İki sezon Roam oynadıktan sonra bence herhangi bir kişi iyi bir takımda oynamayı hak eder ya. Çünkü 2 sezon sonuncu olmana rağmen oyunu bırakmıyorsun. Çalışmaya devam ediyorsun. Ya bütün maçları izliyorum. Hani nasıl diyeyim, Malezya Ligi'ni bile izliyorsun. Bütün turnuvaları takip ediyorsun. Çalışıyorsun. Sonuncu olmana rağmen oyunu bırakmıyorsun. Bu zaten başlı başına büyük bir şey yani. Mentalinin çok iyi olması lazım. Ama yani hiçbir takım kesinlikle denemiyor bile. Çünkü direkt ön yargı var. Yani 2 sezon sonuncu olmuş, direkt ön yargı. Burada yine Xavier'i güzel atmışım. Chou'mu da geliştirdim bu arada. Yani normalde Chou benim en kötü oynadığım hero'lardan biriydi. Burada gizlen bastığım için Cici bana Q'suyla vuramıyor. Çok komik bir durum. Az kalsın ölüyorduk burada hepimiz adama. Dalga geçeceğiz diye.
Yani Chou mesela benim troll bir heroydu. Yani troll bir hero dediğim, eskiden Chou'yu hiç oynayamazdım. Chou aldığım zaman yani dalga geçerdik hani feedleyecek gibisinden. İşte Chou aldım bu maç feedim ben gibisinden dalga geçerdik. Burada ölümsüzlük alıyorum direkt kuleye fokuslamak için. Maçı da bitiriyoruz. Ama dediğim gibi yani Chou'mu bile geliştirdim yani. Bu sezon 170 maç Chou oynadım. Geçen sezon 200 maç Chou oynadım. 70-80 oranlarla, yani takımım da olmadan. Bence gayet iyi bir oran. Yani takım olmadan solo girerek, ne bileyim toplama 5 girerek vesaire gayet iyi kazanılabilecek bir oran. Yani bu süreçte bilmiyorum, çoğu hero'mu geliştirdiğimi düşünüyorum. Geliştirdiğim hero'lar arasında en iyi Chou galiba, aynen. Chou'dan başka neyi çok trainledim ben? Chou'dan başka Belerick'i bayağı trainledim. Belerick'le hiç maçım yoktu. Bu sezon 50 maç falan attım Belerick'le de. Normalde 0 maçımdı. Belerick birazcık daha meta'ya girdiği için onu da trainlemek istedim. Onun dışında böyle düşünüyorum kötü oynadığım bir kahraman var mı diye dolaşımda. Aklıma da gelmiyor. Yani benim dolaşımda böyle hero'larla bir sıkıntım yok aslında. Birazcık düşünce olarak belki biraz eksiklerim olabilirdi ama ya kesinlikle TR'deki hiçbir oyuncudan geri kalır bir yanım olduğunu düşünmüyorum düşünce olarak da. Ya çünkü sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hatalarımın üstüne gidiyorum. Yani ve birisi hatamı söylediği zaman da ne bileyim bunu tuhaf karşılamıyorum. Aksine teşekkür ediyorum hatamı söylediği için ve hatamı geliştirmek için daha çok çabalıyorum. Yani iki sezonda MTC'de oynamış birisi olarak Roam oyuncularının bence en önemli özelliği tecrübe. Yani tecrübe çok önemli Roam'da. Mesela ilk sezonumda ben çok heyecanlıydım ve Roam gerçekten bunu hissettiriyor. Çünkü dolaşım rolünde tecrübesiz olduğunuz zaman bir şey yapamıyorsunuz. Dolaşım rolünün tecrübeli bir insan olması gerekiyor. Mesela yani çok üst düzey mekaniklere sahip olmanıza gerek yok. Sadece tecrübeli olun. Ne yapmanız gerektiğini bilin. Nerede ne yapmanız gerektiğini bilin. Zaten Roam rolü bu kadar. Yani çok fazla bir böyle çok iyi mekaniklere ihtiyacınız yok. Ne bileyim işte Chou oynayayım, sürekli birilerini atayım, Tigreal oynayayım, 5 kişi tutayım falan gerek yok. Sadece oyun bilginiz iyi olsa yetiyor ki MTC'de 2 sezon üst üste oynamış bir oyuncunun, oyunu hiç bırakmamış, bütün turnuvaları takip etmiş bir oyuncunun yani bu bilgiye sahip olabileceğini düşünüyorum. Ha, buna rağmen de hiçbir takım beni denemek istemiyorsa kendi bilecekleri iştir dediğim gibi. Yani ön yargılar her zaman olacak. Yani sonuçta 2 sezon sonuncu olmuşum. Ön yargılara yapabileceğim bir şey yok ama bu sezonda iyi bir başarı elde edemezsem yüksek ihtimalle başka şeylerle ilgilenmeye başlarım belki, bilmiyorum. Çünkü artık yani benim hedefim şampiyonluk bu oyunda. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında şampiyon olmak istiyorum. Ve iki sezon sonuncu olmam bence bunun için iyi bir şey. Hani düşükten başlayıp böyle yükseğe çıkabilmek için bence iyi bir adım. İki sezon sonuncu olmam. Şampiyon olabileceğimi hala düşünüyorum.
Ve şampiyon olmayı da çok istiyorum. Dünyada da şampiyon olmayı çok istiyorum. Ama bunun için iyi bir de takım gerekiyor tabii ki. İyi bir takım bulabilirsem sonuna kadar çalışacağımı kendimi biliyorum. Çalışacağım. Yani %100 çalışacağım. Yani çok iyi bir takım olmasına da gerek yok. Ortalama bir takım olsa şampiyon yapmak için her şeyi yaparım yani elimden gelen. Ama iki sezondur maalesef dediğim gibi çok iyi takımlarda oynayamadım. Yapacak bir şey yok. Tecrübe oldu. Yani iki sezon sonuncu olmak sonuçta bir eksi yazmaz bu oyunda. Yani sonuçta ligimiz de kötü bizim. Yapabileceğim de bir şey yok daha fazla. Kendimi geliştirdim bu süreçte. Süreci kendim için iyi kullanmaya çalıştım. Bundan sonraki süreçte de yine denemek isteyen takımlar olursa onlarla birlikte oynarım. Kendimi geliştirmeye devam ederim. Anlaşılması da çok kolay bir insan olduğumu düşünüyorum. Yani normalde Roam oyuncuları böyle bana egoist geliyorlar açıkçası. Yani çok örnek vermek istemiyorum ama böyle genel olarak Türkiye'deki çoğu Roam oyuncusu egoist bence. Yani hatta Türkiye'de de değil. Bence yurt dışında da bu durum böyle. Niyeyse Roam oyuncularında gereksiz bir ego olduğunu düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Bence oynanması da kolay bir insanım. O yüzden niye denenmediğimi bilmiyorum. Yani sonuçta o kadar kötü oynayan insan deneniyor bütün kadrolarda. Ben hiçbir kadroda denenmiyorum. Tuhaf bir durum. Yani sonuncu olmuş olmam denenmeyecek kadar kötü olduğum anlamına gelmez. En azından bir denersin. Yani denediğin zaman kötü oynarsa kötü oynuyormuş dersin. Ama denemeden yani bu iki kere sonuncu oldu biz bunu denemeyelim demezsin. Yani hiçbir takım mı demez yani biz bunu deneyelim diye. Onu anlamış değilim.
Sonuçta bir başarıyı bir kere elde etmiş olmak yetmiyor.
Ama dediğim gibi ben kendime güveniyorum.
Yani ne kadar uzun süre iyi bir konumda kalabilirsen o kadar iyi.
İyi bir takım fırsatı da çıkarsa önüme şampiyon olmaya kadar oynayacağım.
Bir başarıyı bir kere elde edersin, millet şans der, başka bir şey der.
En büyük hedefim de dünyada şampiyon olmak. Ya sonrasında zaten yine o unvanı korumaya çalışırım.
Yani bir konumda uzun süre kalabiliyorsan bu senin için daha iyidir.
Yani
Yani istikrarlı olduğunu gösterir. Mesela 2 sezon sonuncu olabilmem istikrarlı olduğumu gösteriyor. Yani sonuçta öyle ya da böyle <laughs> tekrarlıyorum. Ama dediğim gibi artık daha büyük başarılar elde etmek istiyorum ve hani şöyle diyeyim, lige bence istesem girerim, yine girerim. Yani sonuncu olurum. Sorun değil benim için. Yani her türlü girebileceğimi düşünüyorum. Ortalama bir kadroyla girsem böyle oynasam sonuncu olurum yani. Sonuncu da değil, belki 7. 6. falan da olurum zorlasak. Ama artık gerçekten büyük bir başarı elde etmek istiyorum. Bu yüzden yani sonunculuğa oynamak istemiyorum. Gerçekten 2 sezon MTC'de oynamış bir oyuncunun tekrar sonunculuğa oynaması hak değil ya. Bilmiyorum.
Oynayabileceğimi düşünüyorum birinciliğe kadar. Bugünlük bu kadar olsun. Çok fazla konuştum ama konuşmak iyi geliyormuş bu arada. Yani normalde hiç konuşkan biri, yani düşüneyim konuşkan biri miyimdir? Yani arkadaşlarımın arasında konuşkan biriyimdir ama böyle gelip de saçma sapan herkesin yanında da konuşkan biri değilimdir yani. Ama böyle bir videoda falan konuşmak gerçekten güzel bir şeymiş. Yani sen anlatıyorsun sadece. Karşı tarafta seni dinleyen insanlar olduğunu bilmek güzel bir his. Yani dinleyen olmasa bile güzel bir his. Sadece konuşup içini dökmüş oluyorsun. Bu yüzden hoşuma gitti. Bundan sonra sesli videolarda çekerim. Öyle yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer videolarda.